Son bulacak. Birbirine iki dost, eskiden beri rekabette olan iki takım birazdan turnuvanın grup aşamalarındaki son mücadelesinde karşı karşıya gelecek. Bakalım mücadeleyi hangi takım kazanacak, hangi taraf kazanacak? Birazdan bunun cevabını alacağız. Mücadeleye Bağcılar Demirkapı başlayacak. Ve ilk düdük geldi. Mücadeleye Bağcılar Olimpiyat başladı. İki takıma da gönülden başarılar diliyoruz. Şimdi baskısı var Demirkapı'nın. Şimdi terse güzel bir top. Araya girdi orada savunma. Hasan. Şimdi uzaktan bir vuruş. Çok iyi bir kurtarış geldi orada Efe'den. Şimdi bir vuruş boşta kaldı. Okan. Orada Selim'in vuruşu. Bir köşe vuruşu daha kullanacak Olimpiyat. Kullanıldı. Boşta kalan top. Müdahale gelmedi. Selim'le atak tekrar devam edecek Olimpiyat adına. Özür diliyorum. Demirkapı başladı. Şimdi Umut. Şimdi orada İlhan, Murat, Bekir. Bıraktı Selim. Tekrar Bekir. Şimdi İlhan. İlhan şık hareketler. Bekir. Geriye Selim. Uzun bir top. Top da oradan dışarıda. Şimdi uzun bir top. Top da oradan dışarıda. Demirkapı uzaktan etkili gelmeye çalıştı. Selim. Bekir. Şimdi İlhan. Tekrar Bekir. Bıraktı orada Serdar. Bekir. Boş pozisyon. Ters bir vuruş. Araya girdi savunma. Şimdi Musa. Umut. Umut topla gitmeye çalıştı. Selim izin vermedi. Şimdi Selim. Aradan bıraktı Murat. Tekrar Selim. İlhan. İlhan. Orada bir vuruş. Top geçmedi.
Şimdi orada topla ilerleyemedi. Gökhan. Uzaktan bir vuruş. Top yana ağlarda. Bekir'den geldi bir vuruş. Şimdi uzun bir top. Top kaleci Muhammed'in kontrolünde. Şimdi Muhammed, Selim. Orada sıyrılma düşüncesi, sıyrılamadı. Boş pozisyon. Top geçmedi. Şimdi sıyrılma düşüncesi Bekir. Boş pozisyon Murat. Yapılan müdahale, hakem faulü verdi. Şimdi Murat orada savunmaya çarpan top. O kanada şimdi boşta kalan top Serdar. Şimdi boş pozisyon. Şimdi ani atak Musa. Araya girdi tekrar Selim. Bekir. Bekir aradan pas düşüncesi Murat'a geçmedi. Şimdi derin top. Musa. Baskı İlhan. Tekrar Musa. Şimdi aradan geçmedi. sıfır sıfır devam ediyor mücadele. Umut. Şimdi boş pozisyon Osman. Bir vuruş. Umut'tan tekrar top geçmedi. Köşe vuruşunda top doğrudan dışarıya çıktı top. Şimdi derin top Murat atamadı topu. Şimdi orada Gökhan. Derin top düşesi geçmedi. Gökhan. Şimdi orada Umut. Umut. Sıyrılma, Selim izin vermedi. sıfır sıfırlık eşitlik devam ediyor mücadelede. Şimdi uzun bir top. Top doğrudan dışarıda.
Şimdi İlhan. Tekrar İlhan'a doğru top geçmedi. Atış. Şimdi Bekir. Sıyrılma düşüncesinde bu arada. Sıyrılamadı bu pozisyonda. Orada yapılan faulle kullanacak Bağcılar Olimpiyat. Şimdi tersi doğru Murat'a. Top geçmedi. Şimdi uzun bir top. Orada Selim. Şimdi İkram. İkram uzaklardan, orada kaleci. Muhammed'den iyi bir kurtarış. Muhammed. Eliyle uzun oynadı Murat. Efe. Şimdi Umut. Selim. Orada karşıladı Serdar. Şimdi Bekir. Sıyrılma düşüncesi, ara top. İzin vermedi orada savunma Okan. Şimdi İkram. Az önce oyuna dahil olmuştu İkram. Derin top iyi. Top orada Okan için çok hızlı. Şimdi uzun top. Umut. Umut. Kaleci orada Muhammed. Şimdi Musa. Çevirdi orada Okan'a doğru. Murat girdi araya. Tekrar Okan. Arada Umut. Umut'un vuruşu direkten döndü top. Etkili geldi Demirkapı. Şimdi İlhan. Şimdi Murat. Yapılan müdahale, hakem faulü verdi. Şimdi topun başında Selim var. Selim. Oraya araya Musa girdi. Okan. İkram. Bekir. Umut. Orada Selim. Bekir. Murat. Sıyrılma düşüncesi. Orada izin vermedi Gökhan.
Şimdi uzun top. Kaleci Muhammed'den iyi bir kurtarış. Şimdi Serdar, İlhan, Selim. Havalandırıldı top. İlhan. Tekrar Serdar. Boşta kalan top. Orada Gökhan uzaklaştırdı topu. Şimdi İlhan. Geriye Bekir. Selim. Aradan pas şimdi İkram. Serdar izin vermedi. Bekir. Şimdi Bekir. Bekir vurdu. Savunmaya da çarpan top. Köşe vuruşunu kazandı Olimpiyat. Şimdi İlhan vurdu üstten dışarıda. Şimdi Gökhan. Aradan İkram. İkram girdi aldı topu. Topla ilerliyor İkram. Şık hareketler, İkram'ın vuruşu Muhammed. Köşe vuruşunu kullanacak Demirkapı. Şimdi bir orta düşüncesi. Top da oradan dışarıda, atış Olimpiyat'ın. Mücadele sıfır sıfır eşitlikte devam ediyor hala. Şimdi İlhan. Bekir. İlhan. Serdar. Bekir. İlhan. Tekrar Bekir. Orada Gökhan'ın yaptığı müdahale, hakem faulü verdi. Topun başında Selim ve Murat var. İşaret geldi. Murat aradan Bekir'e. Bekir'in bir adım gerisinde kaldı top. Şimdi Gökhan uzun top. Serdar girdi araya, Bekir. Tekrar Serdar. Serdar vurdu. Efe'den iyi bir kurtarış. İlhan. Şimdi Serdar. Bekir.
Şimdi boşta kalan top İkram. İkram bıraktı Umut'a doğru. Yetişemedi topa Umut. Şimdi Selim. Derin top. Okan. Okan'ın vuruşu. Tekrar Okan. Karşıladı orada Selim. Şimdi geriye döndü. Gökhan. Uzun bir top. Kaleci Muhammed iyi aldı topu. Murat sıyrılamadı. Umut. Tekrar Muhammed. İlhan. Selim. Şimdi Serdar. Şimdi uzaktan bir vuruş Umut'tan, top doğrudan dışarıda. Şimdi İlhan. İkram iyi girdi araya. Uzaklaştırıldı. Umut için yine hızlı bir top. Şu ana kadar çok pozisyonlu bir çok top pozisyonlu, çok tempolu bir mücadele görmedik. İki takım da daha çok top oynamaya, topa hakim olmaya çalışıyor bu dakikalarda. Serdar oyundan çıktı. Olimpiyatta Mustafa oyunda. Şimdi Murat. İlhan. Selim. Tekrar Mustafa. Selim. Selim uzun bir top. İlhan. Top Efe'de. Gökhan. Araya. Umut. Top Umut'tan dışarıda. Şimdi Mustafa ile atışık golü yaptı Mustafa. Hızlı kullanma düşüncesi Gökhan girdi araya. Gökhan uzaklardan Selim'e de çarpan top köşe vuruşu kullanacak Demirkapı.
Şimdi orta Musa'ya gelmedi. Atış Olimpiyat'ın. Selim iki girdi Okan. İkram. İkram. Orada Bekir yaptığı müdahale, hakem faulü verdi. Şimdi işaret verildi. İkram vurdu, Bekir'e çarptı top. Şimdi Umut bir vuruş daha. Orada yine Bekir'e çarpan top. Köşe vuruşu Demirkapı'nın. Şimdi boş pozisyon ve gol. Gol attı orada Okan. Okan'ın attığı golle Demirkapı bir sıfır önde. BAĞCILAR Demirkapı bir, BAĞCILAR Olimpiyat sıfır, gol Okan. Şimdi Efe, İkram, Bekir, Musa, Bekir, İlhan. Araya girdi savunma. Şimdi Okan. Şimdi Umut. Umut aradan vurdu. Top doğrudan dışarıda. Şimdi Selim topla çıkıyor. Okan. Bekir uzaklaştırdı. Murat yetişemedi topa. Şimdi Gökhan. Gökhan uzun bir top. İkram'a doğru. İkram'dan önce savunma Umut. Umut'un vuruşu ve gol! Bekir'e de çarpan top. Kaleciyi şaşırtıyor. Umut atıyor kendisinin bir, takımının ikinci golü. BAĞCILAR Demirkapı Olimpiyat karşısında iki sıfır öne geçiyor. Şimdi Mustafa orada savunmaya da çarpan top Musa'ya. Köşe vuruşu Olimpiyat'ın. Şimdi Bekir. İyi bir vuruş gelmedi Bekir'den.
Şimdi Gökhan. Aradan Murat. Şimdi İlhan. Da Gökhan'dan baskı. Şimdi Mu- Mu- Mustafa kaybetti Umut. İkram'a doğru. Şimdi Umut, Selim uzaklaştırdı. Mustafa yetişemedi topa. Şimdi uzun bir top. Kaleci Muhammed'den İlhan. İlhan. Umut. Topun başında Mustafa var. Bir pas. Bekir. Bekir! Farkı bire indirdi Bekir. Bağcılar Olimpiyat bir. Bağcılar Demirkapı iki. Golün adı Bekir. Güzel bir gol atıyor Bekir. iki bir oldu skor bu golle. İkram. Top doğrudan dışarıda. Şimdi Murat. İlhan, Bülent. Tekrar İlhan. Şimdi uzun top. Selim karşıladı. Atış Demirkapı'nın. Şimdi Musa tekrar Umut'a doğru. Top geçmedi. iki birlik üstünlüğü devam ediyor Demirkapı'nın. Mu- Muhammed. Uzun bir top. Gökhan karşıladı. Bekir. Bekir verdi orada Murat. İlhan verdi pası, orada Efe girdi aldı. Gökhan. Uzun bir top. Şimdi Umut. Şimdi işaret verildi. Gökhan vurdu. Orada savunmada Bekir'e çarpan top. Köşe vuruşunu kullanacak Demirkapı. Şimdi atış kullanıldı Gökhan. Kontrol.
Murat. İlhan. Bülent. Tekrar İlhan. Aradan pas geçmedi. Efe uzaklaştırdı topu. Şimdi Selim. Bülent. Murat. Murat. Geçmedi top. Okan. Şimdi Bekir çevirme düşüncesinde. Hocam çekil. Şimdi Murat. Şimdi Bekir. Bekir vurdu yandan dışarıda. Bekir'le etkili geldi Olimpiyat.
Gel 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 abi gelsene.
Şimdi uzun top İkram. Orada Bülent karşıladı. Murat. Muhammed. Bekir. Bekir. Bülent. Bir vuruş. Yandan dışarıda. Gökhan. Uzun top. Karşıladı orada savunma. Şimdi Okan. Bir vuruş orada Selim izin vermedi. Atışı kullanacak Demirkapı. Şimdi İkram. Bir vuruş orada Musa'dan. Top dışarıda. Şimdi Murat.
Bir saniye, bir dakika, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Ya bir şey diyeceğim. Sen diyor bana verdiyse kabul ama onun sana söyleyeyim. Oraya ver.
Şimdi orada Gökhan boşta pozisyon.
Umut Muhammed'e yaptığı müdahale. Muhammed yerde kaldı bu pozisyonda. Kalkabilmiş değil henüz Muhammed. Şimdi mücadele başladı tekrar kaldığı yerden İlhan. İlhan atışı kullanacak Demirkapı. Gökhan. Şimdi uzun bir top. Orada Selim iyi karşıladı topu. Şimdi Okan'ın vuruşu üstten dışarıda. Ve ilk yarı tamamlanıyor. İlk yarıda BAĞCILAR Demirkapı, BAĞCILAR Olimpiyat karşısında iki birlik üstünlüğüyle tamamlanıyor. Bakalım ikinci yarı bize neler getirecek? Demirkapı üstünlüğünü sürdürebilecek mi? Yoksa Olimpiyat skoru değiştirebilecek mi? Birazdan hep birlikte tanık olacağız buna. Emir, sesi kapat. Emir.